Merhaba arkadaşlar, kendimi tanıtayım. Ben e, Seher Geçit, iki bin on dokuz Hacettepe Paramedik mezunu. Öncelikle hepinize başarılar dilerim. E, sınava uzun bir süre kaldı. Lisansa e, sanırım dokuz ay civarında, ön lisansa da bir yıl kadar bir süre var. Bütün dersleri sıfırdan almak isteyen öğrenciler için gayet yeterli bir süre. Ben beş ay kala başlamıştım. E, bu videoda da e, beş ay süresi boyunca hangi konu anlatımlarından, hangi videolardan ve hangi kaynaklardan çalıştığımı size söyleyeceğim. Daha sonraki videolarda da e, soru ve deneme e, üzerinde konuşacağız. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Hem birbirimizi tanıma videosu olsun hem de e, yeni başlayan arkadaşlar için biraz e, fikir olsun. Ben tarihe çok ağırlık vermiştim arkadaşlar. E, çünkü tarihi tamamen sıfırdan alıyordum. Hakkında hiçbir bilgim yoktu. Matematiğim vardı, o yüzden biraz kolay oldu genel yetenek tarafı ama tarihim ve coğrafyam tamamen sıfırdı. Onları sıfırdan aldım. O yüzden tarih üzerinde çok fazla araştırma yaptım. Kitaplar üzerinde, hocalar üzerinde. En iyilerini size aktaracağımı da düşünüyorum. Ee, hangi derse nasıl ve ne kadar çalışacağınızı da konuşacağız. Ee, ama ben sadece konuların ve kitapların üzerinde hızlı hızlı geçmek istiyorum. Arkadaşlar ben her gün düzenli çalıştım yani e, hepinizin de öyle yapması gerekiyor. Düzenli bir ritim tutturamadığınız sürece özellikle tarihte e, unutuyorsunuz. Çünkü çok fazla bilgi var, çok yoğun bir ders ve çok nankör bir ders. Öncüllü soruyorlar hep. O yüzden her gün muhakkak tarihi sıfırdan almak isteyenler için konuşayım. Her gün muhakkak bir saat, yarım saat en kötü tarihi araya sıkıştırmanız lazım. Ben e, tarih üzerinde çok fazla durduğum için her gün böyle yaptım. Tarihte ben e, bütün derslerde evde kendim çalıştım. E, tarihte video izledim. Bir de konu anlatım kitaplarından da takip ettim. İzlediğim video e, benim hocam Ramazan Hoca, Ramazan Yetkin. Onun videosunu izliyordum. Bir de onun kitabı da vardı. Tarih, e, benim hocamın şöyle küçük bir kitabı vardı, konu anlatım. Tarih, coğrafya ve vatandaşlık derslerini ben oradan takip ettim. Oralardan çalıştım. E, tarihte hangi soru bankaları ve hangi denemeleri de e, çözdüğümü daha sonraki videolarda söyleyeceğim. Ama şu an hepinizin e, tarihe kesinlikle başlaması lazım. yirmi yedi soru hiç az değil. E, çok şeyi belirliyor ve e, çok önemli sıralamalarda çok büyük katkısı var tarihin.
Çünkü e, herkes yapamıyor yani bildiğim kadarıyla e, gerçekten herkes çok iyi yapamıyor. Ben sıfırdan başladım, yirmi beşe kadar çıkarmıştım. O kadar beklemiyordum kendimden ama gerçekten e, çok güzel kaynaklar ve çok güzel sorular çözdüm. Bir de son bir ay, son bir buçuk ayda uyguladığım bir yöntem vardı. Özellikle tarihten bunu da çok işe yaradığını düşünüyorum. Onu da e, sonraki videolarda açıklayacağım. Ben tarihte bütün videolarımı benim hocamdan, Ramazan Hoca'dan dinledim. Kitaptan tekrar ettim. Benim konularım bittikten sonra ben tekrar videolarını başka bir hocadan dinledim. Hem tekrar hem konu videolarını aynı hocadan dinlememenizi tavsiye ederim. Çünkü farklı hocalar farklı noktalar üzerinde durabiliyor. Benim tekrar videolarımı ben e, İSEM Yayıncılık var. Mehmet Celal Özyıldız. Enerjisi çok yüksek bir hoca. Gerçekten e, sıkılmadan dinleyebilirsiniz. Özellikle son konular e, güzel anlatıyor. Tekrar videolarını oradan dinledim. E, dediğim gibi arkadaşlar tarih benim için çok zor oldu. Çok fazla araştırma yaptım. O yüzden ben e, sonraki videolarda bir videonun tamamını tarihe ayırmayı da düşünüyorum. Benim gibi tarihi sıfırdan alan varsa beni izlesin. Gerçekten çok araştırma yapmışım tarihten. Coğrafyaya geçeyim. Coğrafya e, yine benim hocam Bayram Hoca'dan dinledim. E, onun kitabından da takip ettim. Tekrar videolarını da e, Engin Eraydın Hoca'dan, e, hangi yayına bağlı bilmiyorum ama Engin Eraydın Hoca'dan tekrar videolarını dinledim. Engin Eraydın Hoca'nın da kitapları da var. Soru kitapları var, denemeleri var. Çok güzel şeyler üzerinde duruyor. Nokta atışı yapan bir adam. E, kesinlikle ya tekrar ya da konu videolarını Engin Hoca'yı dinleyin ve izleyin. İyi anlatıyor. Vatandaşlık, e, vatandaşlıkta e, Emrah Özkaraca'dan e, çalıştım. Arkadaşlar vatandaşlık üzerinde bir şey demek istiyorum. Vatandaşlık sürekli güncellenen bir ders olduğu için özellikle hem izlediğiniz videoların hem çalıştığınız kitabın güncel olmasına dikkat edin. Çünkü sistem sürekli değişiyor. Biliyorsunuz meclisin görevleri diyor, Cumhurbaşkanı'nın görevleri diyor, bakanlar diyor, öyle şeyler diyor. Geçmiş sorulara ait kaynakları kesinlikle ilk başlarda çözmeyin. Bir bakıyorsunuz bir yerde baş, başbakanlık karşınıza çıkıyor, parlamento sistemi karşınıza çıkıyor, kafanız karışacaktır. Her şeyi bitirdikten sonra vatandaşlığın geçmiş yıllara ait çıkmış sorularını çözebilirsiniz. Ama ilk başta vatandaşlığı sıfırdan alan bir insan kesinlikle araştırsın ve en güncel kitabı, en güncel soruyu çözsün. Her yıl değiştiriyorlar sistemi çünkü.
Ona çok fazla dikkat edin. Matematik arkadaşlar, dediğim gibi benim matematik temelim vardı. Ama e, yine de takıldığım konular falan oldu. E, İlyas Güneş Hoca var. O da güzel anlatıyor. Aslında ben çok matematik videosu izlemedim ama e, sıfırdan alan arkadaşlarıma İlyas Hoca'nın çok katkısı oldu. E, matematikte böyle Türkçe zaten Türkçe arkadaşlar, yani paragraf okuduğunuzu anlamı anlayacaksınız. Sözel mantık soruları çok eğlendiğim sorular aslında ama bunun için de çok fazla tekrar yapmanız, çok fazla soru çözmeniz, çok çok pratik yapmanız gerekiyor. Çünkü e, sınavdaki heyecanı da e, eklersek sözel mantık sorularında en ufak bir dikkat eksikliği soruyu e, yok edebilir. Bir de bütün sorular da birbirine bağlı biliyorsunuz. Bir dikkat eksikliği dört, dört sorunuzun, üç dört sorunuzun gitmesine sebep olacaktır. Şimdilik e, bunları söyleyebilirim. Bir de Pegem arkadaşlar, Pegem'in soru banka setini kesinlikle nereden bulursanız bulun ve alın. Pegem çok güzel, çok güzel sorular var, çok güzel tutturuyor. Pegem'in soru banka setini alın. Burada denemeleri de yazmışım ama denemeleri bir sonraki videoda açıklamak istiyorum. Şimdilik sadece konulara başlayın. Ee, beraber devam ederiz denemelere ve soru bankalarına. Burada da soru bankalarım var ama soru bankalarını da daha sonra, şimdilik Pegem setini alın. Pegem'den başlayın. Daha sonra soru bankalarını da açıklayacağım. Bir de arkadaşlar Telegram e, kullananınız var mıdır bilmiyorum ama Telegram'da çok güzel K P S S sayfaları var. Bana çok faydası oldu. Özellikle güncelde. Ben sınavda güncelde altıda beş yaptım. Tamamen Telegram sayesinde diyebilirim. Telegram'da online denemeler var arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda isterseniz bir Telegram grubu da açarım. Online denemeler var. Çözdüğüm bütün denemeleri ben sizinle paylaşabilirim. Tarih, coğrafya ve vatandaşlık, bir de güncel. Çok güzel denemeler var. E, altmış saniyelik, işte kırk beş saniyelik ya da süreyi siz belirleyebiliyorsunuz. Kaç kişi gireceksiniz ona göre belirleyebiliyorsunuz ya da soruların uzunluklarına göre seçebiliyorsunuz süreyi. E, istatistiklerin hepsini hesaplıyor. Çözeniniz vardır muhakkak aranızda. Gerçekten Telegram'daki online denemeleri e, ders çalıştığınızda, ara verdiğinizde, uzandığınızda ya da gece yatmadan önce iki dakikalık telefonla uğraştığınızda o online denemeleri çözebilirsiniz. Güncel'in bütün soru tarzları var orada. Ben de açarsam grubu sizinle paylaşırım çözdüğüm bütün denemeleri. Bir de e, Telegram'da P D F'ler var arkadaşlar, kitap P D F'leri. E, bulamadığınız kitapları veya e, Çok pahalı satılan K P S S kitapları var. Telegram'da bütün kitapların P D F'ini bulabilirsiniz. Özellikle tarihin bazı kitapları var, her yerde yok. Ee, çok çabuk tükeniyor K P S S kitapları çünkü. Bulamazsanız biz Telegram'da, benim daha önce aldığım P D F'ler var zaten. Beyaz Kalem'in Tarih Soru Bankası veya diğer yayınların P D F'leri. Ben bulurum onları size. Telegram'dan da sizinle paylaşırım. Kitap P D F'leri, soru bankası P D F'leri, deneme P D F'leri veya online denemeler Telegram'da çok işinize yarayacaktır. Ee, şimdilik bunları yapabilirsiniz. Hemen konularınıza başlayın ve Telegram e, çok tabii siz bilirsiniz sonuçta e, telefonla uğraşmak istemiyorum dersiniz ama e, Telegram indiren olursa veya kullanan olursa hemen oradan bir K P S S grubu açarız ve sürekli ben size online denemeler veya kitap P D F'leri atarım. Siz kendiniz de temin edebilirsiniz. Çünkü her grupta vardır. Ama e, ben çözdüklerimi sizinle paylaşabilirim. Şimdilik bu kadar yeterli olsun. Siz hemen konulara başlayın çünkü yeterli bir zamanınız kalmış. E, bayağı zamanınız var. Rahat rahat düzenli bir şekilde günde üç dört saatten başlayarak çok güzel yerlere gelebilirsiniz. Umarım hepiniz çok yüksek puanlar alırsınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah e, gönlünüzce olur her şey. Hepinize tekrardan başarılar dilerim. Teşekkür ederim.